Evet arkadaşlar, şimdi bir tane çarpanlara ayırma sorusuna bakacağız. Soru şöyle. Eksilisini vermiş, karesini istiyor. Yani bize diyor ki aslında şuranın karesini al kardeşim diyor. <clears throat> Peki buranın karesini ben nasıl alıyorum? Hatırlayalım. A eksi B'nin karesini nasıl açıyorduk? Birincinin karesi eksi 2 katı. Neyin 2 katı? Birinci ile ikincinin çarpımı. A çarpı B'nin yani. Artı ikincinin karesi diyorduk. <clears throat> Şimdi aynı şeyi bunun üzerine uygulayacağım. X eksi 1 bölü x'in karesi eşittir. Birincinin karesi eksi, eksi çünkü 2 katı. Neyin 2 katı? Birinci ile ikincinin çarpımının artı ikincinin karesi olarak yazıyorum. Peki devam ediyorum. Benden tabii burası da 3'ün karesi yani 9'du şurası. Benden istenen ne şimdi? Şu ve şu. Yazalım. X kare artı 1'in karesi 1. X'in karesi x kare. Şurası ne yaptı? Bakın x'ler birbirini götürdü. Eksi 2 olarak geldi. Eşittir 9. Ben burada ne yapacağım? Şuradaki eksi 2 ifadesini karşıya artı 2 olarak atacağım. Yani burası 9 artı 2 olacak. Şunun cevabı, benden istenenin cevabı 9 artı 2 olacak. O da nedir? 11'dir cevabımız.